Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar İdol Roleplay'deyiz. İdol Roleplay daha yeni açılmış ve e, hani güncellemeden daha yeni çıkmış bir sunucu. E, konsepti sunucunun arkadaşlar global ama Türkiye'de geçiyor. Yazılı ve sesli olmak üzere e, çok güzel bir sunucu. Baya baya iyi bir sunucu. Hard roleplay. Şimdi sunucuya biraz bakınalım. Arkadaşlar sunucuya ilk girdiğimiz zaman karşınızda size hani güzel bir e, sol altta mesela e, güzel bir harita şeyi geliyor. Radar mesela, sağ üstteki H U D'lar olsun vesaire. F on bir vesaire olsun. Baya baya iyi özenilmiş şekilde yapılan şeyler geliyor arkadaşlar. F bir vesaire de var. Mesela burada hakkında kısmı var. Burada e, rol bilmeyen arkadaşlarımız için yapılmış güzel şeyler var. İşte rapor şeyi falan. Baya iyi şeyler var sunucuda arkadaşlar. F on panel olsun vesaire. Şimdi Fatih sendeyiz.
Şimdi e, bu bizim farklı bir balık sistemi. Çoğu sunucudaki gibi yem al, slash yem al vesaire değil. E, client üzerinden olan bir sistem. N P C'ye tıklayıp zaten olta, yem ve alırsın ikisini de.
Olta al dedim. Yem al dedim.
Şimdi gelip burada e, normalde balık tut falan oluyor. Biz olta at diye değiştirdik bunu. Slash olta at yazarsan e, otomatik emotunu veriyor. Bu arada FiveM tarzı emotlarımız da var.
Evet.
Şöyle göstereyim deneme. Gördüğün gibi üstünde çıkıyor.
Gayet iyi. Bu da çoğu sunucuda ya da her sunucuda olması gereken bir şey bence. Önemli yani.
Şimdi, aynen öyle.
Chat'i takip edemiyorlar bazen insanlar.
Şimdi şöyle, normalde bunlardan e, belli bir orana göre şey çıkabiliyor istiridye. Ben sana direkt vereyim.
Ben de direkt çıktı zaten istiridye.
Çıktı mı? Slash, bak şanslısın.
Aynen.
Normalde çok fazla çıkmaz.
Aynen şanslısın diyor zaten.
Slash istiridye yazarsan istiridyeyi açarsın.
<laughs> İstiridye diyelim. İstiridye'nin ne olduğu hakkında hiç bilmiyorum. İstiridye'nin içinden kırmızı ince çıkarttın.
Oo, en zor çıkanı çıkarttım mesela. Sağ tıklayıp inci saat yazar yaparsan dört bin beş yüz olması gerekiyor.
Evet.
Paranı verir.
Şu an en baba şeyi ben çıkardım o zaman. bin iki yüz elli lira verdi ama.
Aynen. Evet, tamam o zaman ben yanlış hatırlıyorum. Ya zaten incinin çıkması bayağı düşük oranda.
Hmm.
Beyaz, beyaz bin beş yüz alıyorsun.
Ama bayağı iyi. Şanslıymış. Bu şekilde güzel bir balık tutma istiridye şeyi var arkadaşlar. Neresi burası?
Bu kanka e, şey silah taşımacılığı sistemimiz, kendi sistemimiz, hiçbir sunucuda yok.
Silivri'nin burasında. Namlu fabrikası.
Aynen.
Girelim.
Şimdi s- kısaca anlatayım ben. E, bu sistemi şöyle anlatayım. Haritanın üç farklı bölümünden namlu, dipçik ve şarjör topluyoruz. E, bunları silah atölyesinde birleştirmeye çalışıyoruz. Birleştirirken yüzde elli şansımız var. E, namlu al yazarak alabilirsin. Otomatik emotunu da veriyor zaten. Namlu kaçaksın uzattığı, namlu iki aldı diye.
Ha, namlu al. Bir adet namlu topladın.
Ee, tamam şimdi dipçik fabrikasına geliyoruz. Ee, yine aynı işlemi yapacağız. Bu arada tabı da gösterebilirsin. Kaç kişi aktif olduğunu I M'de, hastanede, T R T'de görebiliyor arkadaşlarımız oradan.
Çok iyi bir tab paneli var. Sunucunun özellikle logoları vesaire de bayağı iyi.
Süper. Buradan dipçik alıyoruz.
Ee, onun dışında aynen dipçik alıyor zaten her hepsinin bütün mesleklerde yazmakta üstünde N P C'ler. Onun dışında virgül tuşuna basarak konuşma modunu normal bağırma, telefona telsizi alabiliyorsun.
Bu virgül tuşuyla arkadaşlar. Sol altta görebiliyorsunuz.
Hatta gösterelim onu da bak.
Diyeyim. Daha fazla geliyor galiba, evet. Bu arada buradayken bir interior'ın içindeyken bağlantı kayboldu diyor ve F on bire basınca falan harita açılmıyor yani. Bayağı iyi sistem.
Şimdi son olarak şarjör fabrikasına geliyoruz. Bunların zaten F on birde hepsinin yeri belirtili. Yani arkadaşlarımız kolayca bulabilir.
Aynen. F on bire burada yine basamıyorum. Neyse ben çıkınca göstereceğim yerlerini size. Şarjör al yazıyoruz. Şarjör al. S ile yazıyoruz arkadaşlar. Bakın burada gözüküyor çünkü oyun İngiliz oyun olduğu için şey olmuyor. Bu iyi olmuyor yani. Şey pardon, Ç falan olmuyor.
Aynen.
Kaç saniyeydi bu? Şimdi bir adet şarjör topladın dedi.
Şimdi, e, geldik riskli bölüme. Çekeyim ben seni yine. Burada yüzde elli şansımız var. <clears throat> Tutmazsa ben sana zaten itemden veririm direkt.
İyi.
Bu arada sunucunun F P S optimizasyonu da çok iyi. Uğraştık bayağı bir.
Ben şu anda program değiştirdiğim için arkadaşlar bir elli altmış F P S arası geziyorum. Normalde daha fazla. Ama bu kalitede bu şeyi de vermek biraz sorun yaratıyor bilgisayarımda. Burada silah birleştir yazdık.
Şimdi silah birleştir.
Parçalarını dikkatlice birbirine monte eder. Ama herkes bunu yaparsa mesela adam on kere yapar sıkılmadan şey olur. Mesela silah alır.
Şimdi şöyle silah vermiyor zaten bu meslek. Silah kasası veriyor. Ve şöyle bir şey var. Üstünüze ağırlığı ayarlandı. Birer tane alabiliyorsunuz üçünden de. Ee, yani onları da düşündük. Onun dışında kamyona atan arkadaşlarımız var. O serbest. Tuttu mu sende?
Bana vermedi bana şu anda. Hı, şanssızlık dedi.
Tamam, ben sana bir daha vereyim. I D'in kaçtı?
altı.
Bir daha dene kanka.
Deneyeyim hemen. Ne yazıyordum? Ha şey mi?
Silah birleştir.
Pardon. Silah birleştir. Ben direkt kasa verdin sandım da birleştirsin bu.
Birleşti mi?
Birleştirdiğim malzemeler sayesinde bir adet silah kasası topladın. Silah kasası aldım bak ben şu an nerede? Envanterde var herhalde. Aynen silah kasası C S G O kasaya benziyor. Şimdi ne yapacağım ben?
Aynen. Şimdi son olarak geliyoruz ve silah kaçakçısına satıyoruz bunu. Ee, bu arada yedi bin lira veriyor.
Silah kasa sat.
Bazı arkadaşlarımız, ya bu illegal bir meslek zaten. İllegal faction'da olmayanlar yapamıyor.
Evet.
Ee, şimdi şöyle, bazı arkadaşlar diyor ki hard roleplay'e göre yedi bin lira birazcık fazla değil mi? F on birden zaten gösterebilirsin. Alanları gayet uzak. Yani kolay bir meslek değil açıkçası ve şans olayı da var.
En az bir yani bir tane e, kasayı çıkarmak için yarım saatinizi falan alır buraları işte gitmek şey yapmak. Onun dışında bir de hani bittiği zaman çıkmama ihtimali var.
Aynen öyle. Ee, sen kanka şöyle İ G S'nin yan tarafında böyle Türk tarzı şeyler var.
Ondan dolayı.
Nasıl söyleyeyim, dükkanlar.
Evet. Burada İddia Bayi, Vodafone, BİM gibi yerler var arkadaşlar. Gayet hoş olmuş. Hani Türkiye'de geçtiği için rol şeyi bayağı iyi yani burası.
Şimdi normalde kar modu kapatılınca burada çimenlik oluyor. Ee, biz şimdilik böyle devam edelim. Kar modu kapatılacak zaten yılbaşından sonra. Ee, burası da illegal yine. Kenevir mesleğimiz. Kenevir topla yazarak Kenevirini toplayabilirsin.
Toplayalım.
otuz beş saniye sürüyor kenevir toplaması. Zaten F on birde bunların da alanları belirtili.
F on bire bastığımız zaman arkadaşlar burada kenevir toplama bölgesi diye çıkıyor. İşte buralarda dipçik fabrikası vesaire vesaire. Fabrika işareti zaten bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi topladım aynen.
Şimdi topladın sanırım.
Bir tane kenevir topladım.
Şimdi, e, yine I G S'nin arkasında bu bölüme geliyoruz. Burayı da kendimiz web koyduk.
Bağcıların orada.
Aynen.
Kenevir iste dedik. Keneviri işleyelim hemen.
Yine animasyonla birlikte işleyip direkt paramızı veriyor. Bu daha kısa sürüyor.
Evet, iki yüz elli T L kazandın. Kaç tane maksimum toplayabiliyoruz?
Sınırsız alabiliyorsun bunların üstüne.
Ha, kamyonu atabiliyoruz mu?
Atabiliyorsun. Ya kanka zaten sınırsız olduğu için kamyona gerek duymuyor.
Oo. Süpermiş. O da doğru. De rolsel olarak olabilir ya.
E, bu arada bunun normalde fiyatı yüz elli T L. Şu an reklamlara başladığımız için, e, yani oyunculara bir kıyak geçmek için iki yüz elliye çıkarttık bir süreliğine.
Evet. Burada midye sistemimiz var arkadaşlar. Yine midyeci Ahmet var. Midyeci Murat falan olsa daha güzel olurdu artık. Ahmet de artık kanka falan olmaya başladık hani. Her gün aynı şeye giriyorsun diyor. Mesleğe giriyorsun diyor bana. Girdik mesleğe. Buradan tekne kiralıyoruz. beş yüz liraya. beş yüz lira iyi şey yapıyor yani. Pembe bir biraz değişik bir deniz var burada arkadaşlar.
Aynen, kar modundan dolayı kanka.
Daha güzel olmuş aslında.
Bu arada bütün araçlarda shader var. Yani hepsi parlıyor. Bak bu bot bile parlıyor. Slash H D yazarak da oyuncularımız bunu kapatabiliyor.
Evet. Aa, kız kulesi var bakın gençler burada. Gayet hoş duran bir kız kulemiz var. Buraya çıkılıyor herhalde. Hop bilibe de geldik de geçtim ben biraz. Tekne de biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Durmuyor bu ama. Neyse. Slash midye topla yazdığımız zaman arkadaşlar midye toplamaya başladın. Lütfen bekle dostum diyor. Videoda çay içen ben. Genelde konuşmadığımız yerleri kesiyorum çünkü şey oluyor. Hani daha iyi oluyor insanlar için. Sıkılmıyorlar.
Topladıysa uç kanka direkt.
Bir midye çıktı. Geliyorum. Geldim. Buradan geliyoruz. Bu arkadaşım Midyeci Ahmet'e yine sağ tıklıyoruz. Midye satış dedik. Satış yap dedik. elli T L'miz kazandık. Zaten tekne beş yüz liraydı. Buradan bir iki tane midye toplamaya gelmeyin. Bayağı bir toplayın yapıyorsanız, yoksa zarardasınız.
Aynen. Şimdi P V P sistemimiz var. Ben sana silahını bastım. Bana sık istersen birkaç kere.
Sana bir tane sıkayım. Çatışma anlaşıldı. Oyundan çıkarsan otomatik O C C ceza verilecek. üç yüz saniyelik bir ceza şeyi var.
Aynen öyle. Yani üç, aynen yüz elli dakika otomatik J ile tabi tutuluyor oyundan çıkın arkadaşlar.
Süpermiş. Silah gidiyor mu peki?
E, gidiyor, disarm'da atılıyor otomatik.
Ha, o olmasaydı ben olsam çıkardım şahsen. Niye durayım ki? <laughs> Silah da önemli.
Ama kanka yüz elli dakika mesela şöyle bir şey var bize, örneğin rehber alımlarında vesaire oyuncularımızın, aynen.
Evet evet. J ile bakılıyor. Bu sıkıntı.
Onun dışında şöyle bazı bildiğin gibi bazı, e, serverlarda şey sorunu var, Binco'da skinlerin göstermeme sorunu vesaire.
Evet. Çoğu sorunucuda hem de çoğu çoğu sunucuda.
Bug'a falan giriyor. Aynen, biz onu direkt düzelt böyle.
Bakalım neredeyiz?
Gel istersen.
Buna bir sağ tıklayalım. Ha bak bu mesela süper bir şey. Aa bakın burada mesela bir tane çocuk karakter var. Çocuk rolü yapabilirsiniz gençler bu şekilde.
Aynen.
Hani roleplay dediyseniz çocuk rolü vesaire gidebilecek bir rol diyeyim.
Aynen öyle.
Gayet iyi. Süpermiş.
Onun dışında şöyle
Ulan keşke her sunucuda çocuk şeyi olsa ya.
vereyim kanka, sıkıntı yok.
Ee, şimdi şöyle bir kardan adam sistemimiz vesaire var. Ee, slash kardan adam boşluk yap yazarsan.
Kardan adam yap dediğimiz zaman burada kardan adamımız çıkıyor. İçinden geçebiliyor, süper bir şey.
Aynen öyle. Ee, şimdi bunun yanına masa kur sistemimiz var. Yanına masa kurup rol çeviriyor arkadaşlar. Slash masa yazarsan da onun için.
Verdin mi bana? Slash masa kur yazdım. Buraya direkt masamız geliyor.
Aynen arkadaşlarımız rol çeviriyor burada çoğunlukla.
Gayet efso bir şekilde.
Yakında semaver sistemimiz gelecek. Ee, semaver sistemi de şöyle olacak. Hmm, yani oyuncular semaver yapabilecek. Yani çay yapabilecek semaverin üzerinde ve e, çayı kendi üstüne verecek. Bunu da satabilecekler veya rol çevirebilecekler. Arkadaşlarına hediye edebilecekler vesaire. Şimdi diğer bir sisteme geçelim.
Gayet iyi. Şimdik buradayız arkadaşlar.
Şimdi
Sanayinin orada, haberiniz olsun.
aynen.
Kumaş fabrikası.
Kumaş mesleğimiz. Aynen.
Aynen, kumaş mesleği. İçeriye girdiğimizde güzel bir interior bizi karşılıyor.
Üst kata çıkıyoruz öncelikle.
Gayet hoş bir interior. Kumaş toplamak için slash kumaş topla diyor. Kumaş topla yazdık. Başlıyor kumaş toplamaya.
Ee, kırk saniye sürüyor kumaş toplaması. Topladığın zaman zaten P N G'li bir şekilde sana veriyor.
Bakalım, bekleyelim kumaşımızı.
Ee, sunucumuzda te-, sesli telefon telsiz bulunmakta zaten, çoğu sunucu artık koyuyor.
Aynen öyle. Ayrıca arkadaşlar şunu da göstereceğim size. Biraz bekleyin ki sesimiz var ya altta çıkan, onu söyleyeceğim. O da güzel bir şey. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar konuşmaya başlayınca bu arada Z'den konuşunca böyle altımızda bir yuvarlak çıkıyor. Çok hoş, iyi bir şey. Hani, e, kimin konuşup kimin konuşmadığını anlayabiliyorsunuz. Bu arada kumaş topladık. Geldik aşağıya. Kumaş işleme yazıyoruz. Şimdi kumaşı işledik. E, elbise topladınız. Bu kumaşı hemen gidip Defacto'da satın diyor.
Aynen çekiyor.
Aa, sırtım. Binko'yu Defacto yapmışlar arkadaşlar. Burada Defacto'ya girelim.
Aynen öyle.
Gayet iyi. Hala o sesi çatışma anlaşılma şeyi devam ediyor benim. Buradan elbise sat dediğimiz zaman elbise için pazarlık yapıyoruz abiyle. Bir adet elbiseden üç yüz T L kazanabiliyoruz. Bunda yine sınırsız mı?
Ee, yok, yirmi tane alabiliyorsunuz üstünüze.
Ha, çok sağlam para. Bence bunu yapın yani.
Aynen. Low pay araçlarımız var. Bunlar tamamen I C parayla satışı sunuluyor. Ee, şu an oyuncular gelmeye başladığından itibaren galerilere de koyacağız bunları.
Hmm.
Ee, yani
Çok F P S düşürmedi zaten. beş altı F P S falan düşürdü.
aynen. Bir de hepsi yan yana ya kanka.
Gayet iyi bir oran. Aynen. H D M H D de açık bak, ben kendimi göremiyorum belki ama güzel bir H D sunumu var. Parlaklık. Hatta H D yazalım. Bakın normal halleri böyle aslında ama H D açınca çok çok daha aşırı iyi oluyor arkadaşlar. Süper oluyor. Siyah da çok etki etmiyor gerçi.
Şimdi bir kamera sistemimiz var. Bunu sadece e, E Enfection olanlar kullanabiliyor. Ben seni hemen alayım. altı bir. Şimdi şu kapıyı aç kanka. Açtım hatta, dur ben de oradaymışım. Orta alana gelip slash kamera yazarsan
Kamera yazdık.
gördüğün gibi orada e, şeyleri görebiliyorsun zaten.
Oo, buradan kamera sistemi bayağı iyi. Domino's Pizza'nın orayı görüyoruz.
Baya baya iyi. Hani aktif roller için çok iyi olur five M interior'lar. Şu anda da ikincisine geldik. İkincisi de bu şekilde. Bunu da daha önce hiç görmedim. Diğerini gördüm de diğeri hatta var bende. Bunu da gördüm ama çok güzel bu interior. Bayağı iyi hani ev içi rollerde çok iyi olur. Burayı da görmedim. Burası böyle tek kişilik şey evi. <laughs> Öğrenci evi gibi bir şey, bayağı iyi. Değil. Bu da değil.
Şöyle bir garaj interiörü var.
Burası süper olmuş. Garaj interior. Aha. Bir tane bugu varmış yalnız orada, onu gördüm, onu düzeltir. Burası da hamburger ya da McDonald's mı ne burası?
E, aynen McDonald's burası da.
McDonald's interior.
Bunda yani bunlar bu arada I C parayla, yani donate vesaire değil.
Hmm.
Oyuncular kendisi interior açtırabiliyor bunlardan.
Anladım. Şurada da.
E, onun dışında şöyle FiveM skinlerimiz var. Sana göstereyim.
Bakalım.
altı, yüz on sekiz örneğin. yüz on yedi, yüz yirmi bir.
Bu çok iyi.
E, ya bu tarz birkaç tane daha bulunmakta. Şu an I D'leri tam olarak aklımda değil.
Bu gacı çok iyiymiş. yüz yirmi altı çekelim mesela buna. Yok, yüz yirmi altı. Süper duruyor.
E, şöyle I G S yanında böyle evler var yeni nesil. Yani buraya farklı bir map koyduk. E, onun dışında şu te-, tabelayı gösterebilirsin. Teknosa, MediaMarkt falan diye değişiyor.
Bakıyorum. Gördüm. Arkadaşlar I G S'de bu şekilde güzel farklı evler vesaire var. Onun dışında şöyle tabelalar var. Teknosu vesaire yazıyor işte. Migros yazıyor. Farklı farklı tabelalar var arkadaşlar böyle. Sunucu bu şekilde arkadaşlar. Daha güzel sistemler gelecek. Mesela MediaMarkt çıktı şu an. Daha güzel sistemler gelecek arkadaşlar. Bayağı iyi bir sunucu. Ee, hepinizi beklerim arkadaşlar İdol Roleplay'e. Ee, o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.